Herkese merhaba arkadaşlar. Ahıra ineğe bakmaya geldim. Acaba doğuracak mı doğurmayacak mı diye de. İnek vallahi yan gelmiş yatıyor, geviş getiriyor. Ya bilmiyorum, çok sıkıntılı. Her an doğurabilir. Ya sabah ya sabah doğurur bence ya. Öğle sabah. Yani bu gece de doğurmayacak diye düşünüyorum ben. Amma uzattı ya. Geldim ahıra arkadaşlar ve koca ineğin boğaya geldiğini gördüm. Akıntısı var. Yani daha tam olarak gelmemiş ama bakın inek boğa akıntısı e, başlamış. Beyaz akıntı arkadaşlar. Eğer akıntı beyaz olursa hayvanın boğaya geleceğini belir-, gösteriyor bu. Eğer sarı olursa hayvanın gebe olduğunu e, gösteriyor. Bu inek on beş gün önceden gelmişti. Biz maalesef aşılatamadık. on beş gün mü artık tam olarak bilmiyorum da. E, aşılatamadık arkadaşlar. Çünkü veteriner yoktu. E, devamlı olarak aşılattığımız veteriner o an işi çıkmış, gelemedi. O gün kaldı. Tekrardan geldi. İnşallah sabahleyin e, daha da kızgınlaşır. Çünkü hemen akıntı olunca boğaya geldi anlamına da gelmez. E, hayvanın tamamen kızgınlaşması, e, kızgınlaşması lazım. E, ineklerin üzerine atlama gibi, e, yerinde duramama gibi, yani tam olarak gelmesi lazım boğaya. İnşallah yarın tam olarak gelir ve boğasını aldırırız. Aşı yaptırırız. E, aslında akşam alafını verirken, yemini verirken bir sıkıntı yoktu yani, böyle üzerine atlama gibi bir herhangi bir ters bir durum yoktu ama akşamleyin bunun olması biraz beni şaşırttı. İnşallah sabahleyin daha da artar. Yarın aşılatırız. Erken aşılanması daha iyidir. Bir ineğimiz doğururken arkadaşlar bakın bir ineğimiz tekrardan doğum için hazırlanıyor. Gerçekten çok güzel. Bakalım bu inek bugün doğuracak mı? Doğurmaz ya. Bugün de doğurmaz bu inek. Bu inek bizi biraz yordu. Bugün doğuracak, yarın doğuracak. Hep bir şüphe. Çünkü kalçası sol taraf daha düşmedi. Sağ taraf düşmüş, sol taraf daha tam olarak düşmedi. Ya bir gün daha alır diye düşünüyorum ben bunu ya. İnşallah. Bugün gene ara ara bakacağız tabii ki. Her an doğurabilir. Nereden e, yani bilemeyiz de tam olarak. Çünkü memeyi artık gelmiş etmiş. Her an doğurabilir. Şu an sancısı yok gibi, böyle yan gelmiş geviş getiriyor. Çok rahat bir şekilde duruyor. Sabahleyin sancısı oluyor. Sabahleyin arkadaşlar dana bir vuruyordu. Böyle ayak, ayağını resmen belli ediyordu yani. Tekmeliyordu ineği.
Bu şekilde arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atarsanız da seviniriz. Abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın.